Merhaba arkadaşlar, Sıfırdan Elmas'ın yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bayağıdır Rengar oynamıyordum. Siz de özlemişsinizdir Sıfırdan Elmas'ta da Rengar oynamamı. Rengar aldım. Yıldırım girdim. Zaten rünleri ve liglere koymuşumdur oyunun başında. Bakalım nasıl bir maç olacak. Karşı takım yani Pyke çok kırılgan diyemeyeceğim. Artı şoku var. Bunda da bitkinlik var. Bu zaten E basıp zıplıyor. Bu çok hızlı. Ya genel olarak çok tek yemeyen bir takım var ama bakalım halletmeye çalışacağız. Yıldırım girdim. Birazcık tehlikeli bir hamle. Erken oyunda bir şeyler yapmam lazım. 2 LP için oyun oynuyorum şu an arkadaşlar. En son hatırladığınız üzere 98 LP'de kalmıştık. Lillia bottan başladı. Büyük ihtimalle full clear atacaktır. Ben de full clear atacağım. Topa gideceğim direkt. Eğer top çok gank atılamayacak pozisyonda değilse gitmeyeceğim tabii de. O zaman bir Lillia ormanda baskın düzenlemeye çalışacağım. Bakalım Lillia ormanda çok karşıma denk gelmedi. Orman dönme hızı nedir falan hiç bilmiyorum. Yani ikinci kere falan denk geliyor karşıma Lillia. Ama ölme. Aa. Aa. Mid'de Riven varmış. Ben toptaydı zannediyorum. Kafam karıştı yani. Şimdi şu an güzel bir pozisyonda. İtmezse şöyle işaret vereyim. İtmezse gank atılacağım oraya. Birazcık korkak oyna. Süper. Şimdi gidiyormuş gibi yapacağım. Teleport attığı zaman gelip bir daha keseceğiz o adamı. O sırada ben Lilia'ya bir bakayım. Aa, teleport attı. Hiç bakma gerek yok. Şurada direkt bir daha keseceğim. Adamın flash'ı var gerçi. Tamam, benim burada olduğumu bilmiyor. Yok. Lilia gelebilir şu an. Lilia gelirse direkt Lilia'ya dalacağız. Yani dalacağım ben. İnşallah Riven'de de var. Riven diyorum. Irelia'da da var. Şu an aslında Yampiri çıktı. Çok pasif oynuyor. Yampirilerim gidecek. Ona korkuyorum şu an. Üzülüyorum. Evet, Lilia geldi. Süper. O öldü. Bu adamın da bir flash'ını alalım. Süper. Flash atmadı. Ama şey yok. Teleportu yok. Bu şekilde üst koridorumuzu oyunu kazandırdık. 2-0-1 gidiyor adam. Süper. Riven bir kez daha ölmüş. Lilia buraya da almış. Şimdi ben direkt altı koşacağım. Riven pingi varmış diyor dediğine göre. Bakalım burada beni fark etmiyor mu acaba bu adam? Baitliyor mu? E'si vardır büyük ihtimalle de.
Niye böyle bir şey yaptı ki? Shutdown aldım bedavadan. Ben de tam zamanında geldi yine. Şuraya bir totem bırakayım. Tamam. Allah. Gel gel. Gelsin oğlum. Öldüm ya. Süper. Orada bir düz vuruş daha vurmaya çalışsaydı korkmayıp diye ölmüştüm ben. Oo. Kes şunu, süper, tamam. Can gelecek ama patlattı. Double buff gitti ama bizimkiler onu alır, tamam. Süper. Bir tek bir anda dakika 5'te 4 stack aldık. Sadece Tristan'a da stack'im kaldı. Onu da alacağım şimdi. Mavim duruyor. Şöyle yapalım. Direkt mavime koşacağım. Fizz bot da bana SS'imizi verelim. Hemen alt ormanıma döneceğim. Sonrasında botu bir gank deneyeceğim. 6 olacağım büyük ihtimalle. Üçünü alınca yani. Botu kesip hemen o ejderhayı almamız lazım. Çok değerli bir ejderha bu. Ya benim için en azından. Ben mavi su ejderhasını sevmiyorum. Bu ejderhaya da bayılıyorum bildiğiniz gibi. Evet, dakika 6'da da hatta 6'dan önce de 6 level'de olduk. Hemen şuraya yaklaşacağım. Korkmasınlar yeter. Geldim. Hemen saldım. Ignore'luyorum Pyke'ı. Direkt ben şey atlayacağım. Iska aldım. Süper. Hemen burayı ittirelim seri seri. Adam alsın farmı, tamam. Yardım lazım bana. Onun için birazcık hızlı ittirmeye çalıştım. Çünkü zaman çok önemli. Fizz şu an gözükmüyor. Şu an bizi görüyorlar. Şöyle totem bırakalım. Gel ama. İşte böyle tek kişi olmaz ama birader. Gelmeniz lazım. Şimdi ben AFK. AFK ben. Bakalım şu botu bir kez daha gitmeye çalışayım. Bizim ADC'yi öldürüyor neredeyse. Burada totem var mı? Yok gibi. Öldü. Tamam, süper. Buraya çok dokunmayacağım. Çok ağlak bir ADC'miz var. Hemen hiç maymun dalaşına girmeyeceğim adamla. Lillia mid'de. Fizz mid'de.
Öldü. Yani yapacak bir şey yok. Adam oyuna girdiğinden beri ölüyor zaten. Ziven o tipi bu arada. Evet. Allah'a da sövdü. Çok güzel. Çok güzel. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Sizin ananız babanız sizi güzel yetiştirmiyor işte. Yapacak bir şey yok. Neyse bu adamı da Allah'a küfürden reportlayacağız. Ya böyle insanlar oyunuma gelmesin abi ya. Şimdi bunların götünü taşıyacağım ben yani. Burada biz nevi. Karşıma gelsinler. Yanıma değil. Neyse ejderhayı aldık bir şekilde. Bota daha uğramayacağım. Şuradan dümdüz yukarı çıkacağım. Dümdüz buradan göstere göstere. Fizz burada olduğumu anlasın da bu adamı dalmasın. Kesmesin artık yeter. Sıkıldım. Şurayı bir kontrol edelim. Burada değil Lilia. Güzel. Botu geri düşürmüşüz bu demek oluyor. Bota gittiğimiz süreçte. Ejderhayı tek başıma aldım gerçi. Botun bir etkisi olmadı ama. Şimdi şöyle göstereyim bir. Ah be. Çok kötü zamanda attı adam. Atlayamadım. Ölmez mi bana? Süper. Adamı kurtardık. Hemen burayı ittirelim. Son vuruş ona bırakacağım. Tiamat duvarına kaldı ama. Ama o alabilir burayı. Teleportu gelmiş olabilir. Geldiyse atar. Attığı zaman bir daha ölecek. Ben de o sıra bunu keseceğim. Lilia botta. Morde'nin teleportu yok herhalde. Neyse. Yürüyerek geldiği zaman bir daha topa çekeceğim bu arada. Morde bir daha keseceğim. Bu sefer teleport atarsa teleportunu attıktan sonra keseceğim. Ha, Morde bota teleport atmış. Neyin hayalini kuruyorum? <laughs> Neyin hayalini kuruyorum ya. Neyse direkt buraya kıralım bari. Hemen burada base atacağım. Alt ormanım gitmediyse alt ormanı bir koşayım ben. Draktharr'ım da bitti. Süper. Yıldırım giriyorum. Draktharr önemli. Ultim var. Buraya geldiğim gibi birini öldürmem lazım. Ve 60 zırh, 44 zırh. Yani 5 tane bu da. Benden şu an altımdan sağ çıkacak birisi yok gibi duruyor. Atladığım zaman. Bir Fizz'e atar. Onun dışında tamam. Birazcık bir tık geç kaldık ama yapacak bir şey yok. O pingini senin için bir tarafına sokarım ama. Gerizekalı. Çıldırtma beni ya. Maymun ya. Bir şey öğrenmiş anasını satayım.
Totem yok burada. Sen bir şey deme lan bana. Allah'ın maymunu ya. Ya böyle ADC main'lere uyuz olurum arkadaş. Aranızda böyle ADC main varsa izlemesin beni ya. Bassın dislike gitsin. Vallahi istemiyorum kanalımda böyle gerizekalı izlenmesini. Bana ağlıyor şu an. Bu da büyük ihtimalle ona diyor. Öndeyiz şu an. Konuşma diyor. Beyinsiz herif. Bu adam bedavadan burada para kasıyor. Hemen ona engel olmam lazım. Şurada kontrol sistemi var. Eğer beni ultilerse direkt W'de çıkacağım ultisine. O yüzden bu stacklerimi bekletiyorum üstünde. Morde ile savaşamam. Çünkü full armor çıkmış. Ben oraya geldiğim zaman eğer seni ultini alırsa seni de keser, sonra beni de keser. Evet. Tam olarak dediğim oluyor. Bakalım haklı mıyım? Gideyim. Evet. Atla buradan ona. Süper. Ya birazcık ıkına ıkına. Dediğime yakın da kim? Ben buradan çıkmam lazım. Tamamdır. Süper oynadık orayı da. Hemen red'ime gireceğim şimdi. Ondan sonra ejderhaya koşmam lazım. Ejderhayı almasınlar. O ejderhayı yani zaten karşı takımda da zırh kasanlar var. Fizz'dir, Pyke'dır, Morde'dir falan. Bir de üstüne bu ejderhayı alırsalar bonusla çok güçlenecekler. O yüzden salmamam lazım o ejderhayı onları. Şu an Lilia'ya falan bayağı perişan etmiş durumdayım. Level önündeyim bayağı onun. Bir tane daha şunu alayım ama koşacağım. Yolumuza basın, biraz hızlı koşalım. Almasınlar ejderhayı. Ultimi 5, 4. Geldiği gibi basacağım bu arada. Kestiler mi onu? Kestiler. Fizz'de takla atarak kaçtı şuradan. Süper, tamam. Şu an bana engel olacak kimse kalmadı.
Onu kestik, tamam. İrelia ölmüş Morde. Yani Morde bu abi. Şakası olmaz adam. Elindekini küt diye kafana vurursa acıtıyor yani. Buradan tekrar bir Morde'ye gitmem lazım herhalde. Yok. Öyle mi değil mi? Bunlar keser oraya. Ben Morde'ye gitmem lazım. Artık bir salın çocuklar lütfen ya. Allah Allah. Morde gitmem lazım aslında ama. Çekeceğim mi? Ha. İyi. W'mu beklettim orada. Eğer Q'yu sokup W ile can çekemeseydim ölecektim direkt. Fizz şu an o kadar kasmamış durumda. Yani hiç zaten item olmadığı için tek atamadı. Bir zahmet atamasın o itemlere de. Hem adamdan 3 level önündeyim yani. Hem de adamın itemi yok. Yine de öldürüyordu az kalsın. İşte bu da AP'lerin güçlü olduğunu gösteriyor. AP'ciler bozuk abi ya. Kim ne derse desin. Bütün AP'ler bozuk yani. Öyle saçma sapan hasarlar olmaması lazım.
Killing an ally has been slain.
Yine fitliyor. Şimdi bu alameti nereye açabilirim? Riven öldü. Çünkü oraya Morde gidiyor. Duvarlardan atlaması lazım o Q'larla. Göze basmaması lazım. Ezber oynuyor. Bu nasıl Riven o tipi ya? Riven'in Çin malı o tipisi bu. Bakalım karşıda AP, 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 AD, AD. O zaman bir MR botu almam lazım. Gerçi CC çok yok ama alalım biz yine de. Yani 25-25'tir. <laughs> Normal şu an topa çıkmam lazımdı bu adamı kesmem için de. Belki de bait olabilir. Çünkü kimse gözükmüyor şu an. Hani ona gittiğim gibi atlarım, öldüremem. Beni öldürürseler bir kalk ot verirsem öldüğüm kişi şu an oyunu döner. Fizz şu an beni keserse yanlışlıkla yani yüksek ihtimalle kaybederiz. Çünkü kazanan lane'deki adam bile 1v1'de Morde ölmeye başladı. Morde çok güçlü. Tutam yok burada. Morde mid'e gitmiş. Pyke de mid'de. Buraya bir yardım lazım aynen. Pyke'ı keseceğim. Eyvah eyvah. Allah bizim supportumuzu kesti ya. Umarım kesemez. Gitti mi onu? Süper. Hemen buraya alamet atacağımı göstereyim.
Şöyle şurayı açayım. Zaten Tristan'a da tilt olmuş herhalde. Buraya gelmiyor. Lillia de garibim ne yapsın. Vuralım kafayı. Hop güm.
Ally has been slain.
Önüme o atladı. Onu kestim.
Legendary. Down.
Ah be. Skill'lerimin hepsini var ya.
Kill.
Saliseler vardı, saliseler. Bu adam nasıl ölmedi orada ya? İşte bunlardan dolayı ölmedi arkadaşlar. Yani anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Bu adamdan o kadar levelde öndeyken beni kestiği için bu arada level atladım. Normalde 10 levelde. Yani öyle hatırlıyorum gördüğümü ama bu kadar zırhlar madem birazcık daha zırh deşme lazım. Hatta aslında botu da satıp üstüne zırh deşme almam lazım. Ninja bir alan ölmüyor çünkü hepsi almış. Bir ejderi aldık. Ölüyüm şu an. Bu ejderi korumaları lazım takım. Tristan tilt zaten. Mor da oraya yakın. Yardım. Aslında benim bu yaptığım hiç doğru değil. Çünkü daha 13 levelim. Yani 14 levelim diyelim hadi.
An enemy has been slain.
15'ten önce satmamam lazım jungle itemini. Ama tilt oldum arkadaşlar. Şöyle birazcık çekeceğim ejderhayı.
Enemy has been slain.
Gel gel buraya gel. Tamamdır. Topta Tristana'yı kesmişler. Nereden sallıyor acaba ya? Adam gözükmüyor da. Dur bakayım.
Down.
İnhibitörü kırayım bari.
Your team has destroyed an inhibitor.
Base atıyorlar. Kötü oldu.
Ally has been slain.
Burada üçü de ikisi de öldü değil mi?
Ally has been slain.
Oraya yetişemem maalesef. Buraya ittirmem lazım. Takım şımardı arkadaşlar. Yani şu Tristan 13 level oldu abi. Şımardılar. Kazanmanın hani sarhoşluğunu tadıyorlar ama daha kazanmadık. Hatta kaybedeceğiz böyle aptal aptal ölmeye devam edersek. Hiçbir takipleri, düşünceleri falan yok. Dümdüz sadece aram oynuyormuş gibi saldırıyorlar arkadaşlar. Aram oynamayın. Bakın aram oynamayın. Bir süre normal oyun oynayın. Dereceli oynayın. Şu stratejiyi kapın bir. Aramdan çıkın artık. Eğer gerçekten aram oynuyorsanız yani şu durumun sebebi, şuradaki durumların sebebi aram yani. O yüzden belli bir lige kadar oyun bitiremiyor diye geçiyoruz Türkiye server'ı diye.
Salın şu aramayı. Salın, IQ'nuzu düşürmeyin. Normal oyunlar oynayın. Girin normal oyuna. Sihirdar Vadisi oyna. Tryhard oyna biraz.
Has been destroyed.
Gösterim atlayacak o da. Sonra atlayacağım adam. Tamam. Karşı takımda öyle Lucian, Tristana ya da böyle atılan zıplayan Xayah falan gibi karakterler olduğu zaman ve atlayacağını düşünüyorsanız
An ally has
mutlaka kendinizi gösterin, sonra bırakın hareketini yapsın, sonra atlayın kesin. Yoksa yani boş yere ulti atmış olursunuz. Vuramazsınız skillinizi, adam ölmez yani.
destroyed.
Tamam, burayı bitirelim. İşte maymunu görüyor musunuz arkadaşlar? Bitir bitir. Bununla oyun bitiyor.
Has been slain.
Öldürür mü lan onu? Öldürdü valla. Vur.
Ally has been slain.
Evet.
Has been slain.
Ben birazcık tilt oldum maç, kusura bakmayın. Umarım siz keyif almışsınızdır. Bayağı tryhard oynadım arkadaşlar. Bir de hasar tablosuna bakalım. Ben Lulu'ya benle oynadığı için onur veriyorum. Yani oyun kazandırdı ona bu hareketi. Evet, 2 LP'mizi aldık ve plat serilerine girdik arkadaşlar. Çok mutluyum şu an. Aha. Bakalım kaç hasar vurmuşuz. Evet, oyundaki en büyük hasar bir vurmuşuz. Ne kadar şaşırdım acaba. Aram oynamayın. Aram oynamayın arkadaşlar. Yani şöyle maymunluk da yapmayın, tamam mı? Bir adam sizi taşıyorsa bırakın taşısın. Yaptığı hareketleri sorgulamayın. Yani böyle bir adam senin elonda geliyorsa, senden daha düşük ligde bir geliyorsa illaki vardır bir bildiği. Ki başarıyorsa. Yani bu takım iyi değildi bu arada. Emin olun ben bu takımı öne geçirdim. Bu adamı o kadar öne geçirdim halde ileride 5 dakika sonrasında hala ölüyordu yani ileriye. Ya bunların şu yaptığı, şunun yaptığı şu hareketler hala gidiyor. Orada oyun bitirmeye çalışıyoruz. Adam Gromp kesiyor. Yani bir Lulu. Ona da horonu bastım zaten. Bu da Riven o tipi ama gördüğünüz nasıl oynadığını arkadaşlar. Allah küfür dedi değil mi? Bunu hemen report dedim Allah küfürden. Allah'a küfür diyelim şöyle. Basalım. Umarım ban yersin sen de. Umarım siz de keyif almışsınızdır arkadaşlar. Eğer kanala destek olmak isterseniz videoyu beğenip bana da abone olursanız kanala çok büyük destek olmuş olursunuz. Her gün video çekmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Kendinize iyi bakın.
We welcome the purge.